Araçları var bakalım.
Sen ne yapıyorsun? Temizlik. Sen kaporta boyasın.
Evet, kaporta boyası. Yüksek olmasına rağmen bayağı bir sıcak.
Peki hırdavat mı?
Yok, yan taraf. Orası da gelir de.
Ona da soralım.
Tabii orada.
Evet, kolay gelsin.
Samsun'a gelen İçişleri Bakanı Ali
Geçmiş olsun. Var mı yardıma ihtiyaç var mı? Biz hallediyoruz. Kaldıramıyorsan yardım edin.
Sıkıntı yok, biz hallediyoruz.
Geçmiş olsun. Ne oldu? Ne kadar su bastı? Beterim, beterim, hamdolsun. Dua edeceğiz. Biz bu yani yağmur rahmet olsun da afet olmasın diyoruz. Yani bütün devletimizin kurumları burada. İşleri hep beraber. Dolayısıyla tedbirle ilgili e, herhangi bir şeyimiz yok. Sizin de böyle anlayışınız, sabrınız, hayır duanız olduğu müddetçe sırtınız yere gelmiş.
Yani Allah'tan geldi sonuçta.
Geçmiş olsun diyoruz.
Sağ olun, teşekkürler.
İnşallah valimiz sabahleyin e, Çevre Şehircilik'ten ön hasarla ilgili ekipleri gönderecekler, bakacaklar. Siz de göstereceksiniz. Ondan sonra işlerin nereye varacağını hep beraber göstereceğiz. Biz sizin hayır duanıza talibiz.
Sağ olun. Sağ olun, sağ olun.
Hadi kolay gelsin.
Teşekkürler. Allah'a emanet.
Samsun, Ladik ilçesi Tüfeklidere Mahallesi köprüde bir aracın mahsur kaldığını hemen olay yerine intikal eden arkadaşlarımız araçta mahsur kalanları kurtardılar. Ladik ilçesi Alıçlı Mahallesi sele kapılan bir vatandaşımız maalesef hayatını kaybetti. Birazdan arkadaşlarımla beraber taziyeye gideceğiz Ladik ilçemize. Mekanı cennet olsun diyoruz. Allah'tan rahmet diliyoruz. Başsağlığı diliyoruz bütün yakınlarına. Valimiz açıklama yaptı biliyorsunuz. Bugün beş ilçemizde öğretime ara verildi. Ladik, Atakum, İlkadım, Canik, Tekkeköy ilçelerimizde. Ve bugün özellikle de ben Samsun'a geldim. Çünkü gerek Meteoroloji Genel Müdürlüğü, gerek buradaki bölge müdürlüğünden tekrar bu saat itibariyle teyit aldık. Yine yoğun yağışla ilgili turuncu uyarı verildi. Dolayısıyla ben ekran başında bizleri izleyen kıymetli Samsunlu kardeşlerimden, hemşerilerimden hassasiyet bekliyorum. Dikkatli olmalarını bekliyorum. Sinop'la ilgili arkadaşlar, yoğun yağışlar neticesinde Ayancık ilçesi, Ayancık yolu üzeri Yeniçam mevkiinde dere taşması meydana gelmiştir. Herhangi bir can kaybı ve yaralanma hamdolsun olmamıştır.
Ayancık ilçesi Kestanelik köyünde mahsur kalan sekiz vatandaşımız güvenli noktaya alınmış. Sinop Ayancık Karayolu Şerefiye Köyü mevkiinde köprü tıkanması sonucu yolda su taşkını meydana gelmiş, köprünün altı temizlenmiştir. Sinop merkezi ile karayolu ulaşımı açık durumdadır. Kapanan köy yolları ulaşımı açılması için Sinop İl Özel İdare ve Belediye gayret göstermektedir. Çankırı, Karabük, Bartın, Zonguldak, Bolu ve Düzce illerindeki motopomp, vidanjör, kamyon, eskavatör takviyesi ve arama kurtarma çalışmalarına destek vermek üzere AFAD tarafından gerekli koordinasyonlar yapılmıştır. Kastamonu ile ilgili de bilgi vermek istiyorum. Yine bir buçuk günden beri yoğun yağışlar Bozkurt ve Çatalzeytin ilçelerinde İnebolu'da etkili olmuştur. Şükürler olsun can ve mal kaybı olmadı. Bunu daha önce de basına vermiştik. Bozkurt ilçesinde ulaşımda aksama, Çatalzeytin ve Abana ilçelerinde dere taşması meydana gelmiş. Bozkurt Bayramözü köyünde bir araç sele maruz kalmış. Bayram Gazi yolu tedbir amacıyla kısa süreli de olsa kapatılmıştır. Sonradan açılmıştır. Abana ve Bozkurt ilçelerinde beş binada su tahliye çalışmaları yapılmıştır. Şu an itibariyle bittiğini biliyorum. Kastamonu genelinde otuz sekiz köy yolu ulaşıma kapalı olup ilçelere ulaşım sağlayan ana arterlerde bir sıkıntı bulunmamış, bulunmamaktadır. Ben Bakan Yardımcım İsmail Bey'i oraya gönderdim. Ee, İnebolu Köprüsü'nün olduğu medyada çokça gördüğümüz o köprüyü gittiler ve orada önceden meteorolojinin uyarısıyla tedbir alan arkadaşlarımızın her birini kutluyorum. O otogar köprüsünün arkadaşlar yoğun e, debiyle beraber e, rusubat ve gelen efendim tomruklarla kapanıp tekraren Allah göstermesin bir sıkıntı olmamasıyla ilgili güzel tedbir almışlardır. Devamlı surette köprünün altıyla ilgili suyun akması, akış kanununun tedbiri alınmıştır. Şu anda az önce buraya gelirken tekrar görüştüm bakan yardımcım ve oradaki yetkililerle. Biz aynı Bozkurt'ta olduğu gibi su yatağının derin ve genişletilmesi ve o köprünün de mimari tasarımı olması gerektiği gibi yapmayla da ilgili efendim ilgili kurumlarla hemen e, çalışmalara başlayacağız. Bunu söylemek istiyorum.
Amasya, değerli kardeşlerim, son olarak Amasya'da yine aynı saatlerde başlayan yoğun yağış Amasya Erzincan Karayolu'nun yirminci kilometresi Kışlacık mevkisinde saat on yedi sularında meydana gelen sel nedeniyle karayolu ulaşıma belli bir süre kapanmıştır. Karayolu ekiplerimiz yaptığı çalışmalar sonucunda saat yirmi iki itibariyle hamdolsun trafiği tek yönlü açmışlar. Yarından itibaren de ben inanıyorum ki tamamen yol açılacak. Saat on altı elli sıralarında Amasya Merkez Kışlacık Köyü Yukarı Şelale mevkiinde bir piknikte olduklarını arkadaşlarım bana ilettiler. Üç vatandaşımız, üç vatandaşımızın içinde bulunduğu bir araç aşırı yağış nedeniyle maalesef sele kapılmıştır. O araçtan bir vatandaşımız kurtarılmış, bir vatandaşımızın cansız bedenine, üzülerek ifade ediyorum, ulaşılmıştır. Bir vatandaşımızın da arama çalışmaları devam etmektedir. AFAD Başkanımız Yunus Bey şu anda orada. Bu çalışmaları oradaki bütün yetkililerle beraber, valimizle beraber e, takip etmektedir. Ben hayatını kaybeden vatandaşlarımıza Allah'tan rahmet diliyorum. En kısa zamanda kayıp olan vatandaşımızın bulunmasını e, temenni ediyorum. Başsağlığı diliyorum tekrar. Ama şunu söylemek istiyorum değerli arkadaşlarım. Devlet olarak biz AFAD koordinasyonunda, bakın Samsun'da valimiz, milletvekilimiz, milletvekillerimiz, Büyükşehir Genel Sekreterimiz, Büyükşehirimiz il dışında, Canik Belediye Başkanımız, bütün bölge müdürlüklerimiz, karayollarımız, devlet su işlerimiz, meteoroloji bölge üslerimiz ve özellikle Büyükşehir'e ait SASKİ'miz bugün burada Gülsan'da gerçekten güzel iş çıkardı. Ee, yaraları sarmakla ilgili bütün çalışmalar büyük bir özenle, büyük bir hassasiyetle devam ediyor. Söylemek istediğim şey şu: Allah tekrarından, beterinden milletimizi korusun diyoruz. Buradaki bu Gülsan e, küçük sanayi sitemiz, adı küçük ama iki bin burada arkadaşımız var. Her birine tekrar geçmiş olsun diyoruz. Uyarılara lütfen AFAD ve Meteoroloji Genel Müdürlüğü'nden yapılan konvansiyonel medya, sosyal medyadan yapılan uyarılara lütfen dikkat edin. Ne demiştik sözün başında? Bu gece Samsun'da dikkat, yarın bu uyarı, turuncu uyarı Ordu'ya doğru gidecek ve Perşembe'den itibaren de yine Genel Müdürlüğümüzün şimdilik efendim ön, e, tahmini inşallah bu yoğun yağışlar Karadeniz'den çıkacak diyor. Ben tekrar ekranları başında bizi izleyen bütün vatandaşlarımıza, Samsun'umuza, Amasya'mıza, Sinop'umuza, Kastamonu'muza geçmiş olsun diyorum. Hepinize hayırlı akşamlar diliyorum.